Çukurca Zap Butik Otel, şehri geziyorum'u sunar. Türkiye'nin en uç köşesinde şirin bir ilçe Çukurca. Çok eski bir tarihe sahip olan Çukurca, Urartu uygarlığının ilk yerleşim yerlerinden biri olarak bilinmektedir. Abbasiler bu küçük yerleşim yerini Mir adı verilen dini, siyasi, askeri şeflikle yönetmişlerdir. Selçuklu Hanedanı döneminde ilçe İmadiye Beyliği'ne bağlanmıştır. Selçuklulardan sonra Osmanlı döneminde Hakkari Beyliği'ne tabi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslar ve Nasturiler Çukurca'yı tahrip etmişlerdir. Musul sorunuyla önem kazanan Çukurca, 1926 yılında Ankara Antlaşması'yla Türkiye toprakları içine alınmıştır.
2019'da yerel siyasete girmeye karar verdim. Ve 2019 Mart seçimleriyle birlikte Çukurca Belediye Başkanı olarak seçildik. Allah'a şükür 4 yıldır bu görevi yürütüyoruz. Türkiye'nin en uç köşesinde bir tarafımız Irak, bir tarafımız Hakkari ve Akdeniz ikliminin yaşandığı çok şirin ve güzel bir ilçe Çukurca. Çukurca merkezle Irak sınırı arasında aslında kuş uçuşu bir 200-300 metre ancak var. Ondan da sıfır noktasındayız. 49. sınır taşının hemen yanındayız. Çukurca'da yani 4 yıldır ben belediye başkanıyım. İlçemizde vatandaşımızla halk, polis, asker, yani iç içe memuruyla, öğretmeniyle çok huzurlu ve şirin bir ilçe.
Kadim bir medeniyete sahip olan Çukurca'nın bu özelliği, tarihi kalıntılarını günümüze kadar taşımasıyla görülebilmektedir. Bu tarihi mirasın en önemli değeri ise Çukurca Kalesi'dir.
Çukurca kent merkezine hakim bir tepede bulunan Çukurca Kalesi ve evlerinin yapılışının üzerinden yüzyıllar geçmesine rağmen heybetini hala koruyor.
Çukurca aslında Çukurca Kalesi ile bilinen 1633 yılında bir savaşta yıkıldığı söylenen tarihi belgelerde aslında Çukurca Kalesi ile bilinen bir yer. Kalesi yıkıldıktan sonra kale evleriyle kalmış ve orada hayatlarını sürdürülmüş. Çukurca aslında birçok uygarlığa beşiklik etmiş. Bunlar Urartular olsun, bundan sonra Abbasiler, Selçuklular, Osmanlı dönemi. Yani geçmişi çok uzun bir tarihi olan ve tarihi kalıntıları günümüze kadar taşıyan şirin bir ilçemiz. Bunun en güzel örneklerinden biri işte ilçemizdeki Emir Şaban Camimiz. Emir Şaban Camimizin aslında bir rivayete göre 623 yılında yapıldı. Bir tarafının eskiden aslında kilise oldu. Ondan sonra camiye çevrildiği rivayet edilmektedir. Bazı rivayetlere göre de 1200'lü yıllarda yapıldığına dair. Bunun yanı sıra ilçe merkezimizde işte kalelerin kalıntıları hala mevcut. Tarihi kale evlerimiz var. 1500'lü yılların daha geriye giden bir tarihi. Ondan sonra ilçe merkezinde Emir Şaban Türbesi var. Ondan sonra Narlı Köyü'nde Şeyh İsmail denilen zatın türbesi var. Ondan sonra su bendimiz var, tarihi su bendimiz. Dolayısıyla tarihine yönelik bir sürü kalıntı ve eserimiz var. Tarihi yapılara yönelik yaptığımız çalışmalar ise tarihi Emir Şaban Camimizi restore ettik. Şu anda vatandaşlarımız hizmetinde cami olarak faaliyet göstermekte. Kale evleri için de 21 tane kale evimiz var. 7 tanesini restoresini tamamladık. Bu yıl bir iki tane daha restore edip birinci etabını gençlik merkezi olarak faaliyete geçireceğiz. Dolayısıyla biz tarihi çok önemsiyoruz. Biz geldikten sonra Dutluca mahallemizde aslında orada bulunan tarihi eserlere gitmek için yol dahi yoktu. Biz yeni yol yaptıktan sonra artık ulaşılabilir bir hale de getirdik bu eserlerimizi.
Son yıllarda tarihi eserlerini gün yüzüne çıkararak restore edilen Çukurca, bu çalışmalarını turizme de dönüştürüyor. Turistik kafilelerin uğrak noktası olan Çukurca'nın bu özelliğiyle ilçe ekonomisine de önemli katkılar sağlanıyor.
Bizden önce turizm olarak Çukurca'da pek turist sayısı çok azdı ama göreve başladığımızdan beri son 4 yıldır her gün olmasa bile 2-3 günde bir turist kafilesi ilçemizi ziyaret etmektedir. Dolayısıyla bunun aslında mutluluğunu yaşıyoruz. Biz hep şunu diyorduk, Çukurca keşfedilmemiş bir cennet.
Dolayısıyla yavaş yavaş hem yerli hem yabancı turistler tarafından keşfedilmeye başlanıldı. Dolayısıyla biz de bunun aslında mutluluğunu yaşıyoruz. Gelen turistler aslında vatandaşlarımızın o sıcakkanlılığı, misafirperverliğiyle hem tanışıyorlar, hem tarihi eserlerimizi, tarihi yerlerimizi gezmiş oluyorlar. Dolayısıyla bunun da çok uzun vadede Çukurca'da turizmin çok gelişeceğine inanıyoruz.
Bir serhat şehri olan Çukurca, Irak'la sınır olmasını en iyi kullanan ilçelerden biridir. Üzümlü sınır kapısıyla sınır ticaretini geliştiren Çukurca, bu özelliğiyle de ilçe ekonomisine önemli katkılar yapmaktadır.
Çukurca'da aslında Üzümlü sınır kapımız var. Üzümlü sınır kapısıyla günde daha modernize edilmemesine rağmen yaklaşık 2000 kişi günübirlik giriş çıkış yapılmakta. Dolayısıyla yanı başımızda hemen Irak'taki vatandaşlar da, insanlar da buraya ziyaret etmektedirler. Tabii sınır kapısının şu avantajı da var. Günübirlik vatandaşlarımız bavul ticareti yapıyor. Bavul ticaretinde ise günlük bir kazanç elde ediyorlar. Bu da ilçedeki vatandaşlarımızın ekonomisine bir katkı sağlanmış oluyor.
Mikroklima özelliğinin hakim olduğu Çukurca, bu iklimiyle birçok tarımsal ürünün yetişmesine olanak sağlamaktadır. Bu bereketli topraklar elma, incir, nar, susam, çeltik, maş fasulyesi gibi birçok sebze ve meyvenin sofralarımızda yerini almasına vesile olmaktadır.
Aslında Çukurca'da biz hep mikroklima havası var dedik. Akdeniz iklimine çok yakın bir iklimimiz var. Dolayısıyla bu iklimin verdiği hem susam olsun, çeltik olsun, ondan sonra maş fasulyesi olsun. Bunun yanı sıra meyvecilikte nar, incir, elma, ceviz çok güzel ürünler yetişmekte. Bizim aslında en güzel, ya bozulmamış yanı da mesela susamın hala atalık tohumla üretiliyor olması. Bunun yanı sıra çeltiğin hala atalık tohumla üretiliyor olması. Maş fasulyesi de yine öyle.
Tabii ki Çukurca denince aslında bizim açımızdan susam ve sera aslında çok önemsediğimiz projelerimiz. Aslında Türkiye'nin en güzel tahininin Çukurca'da ürettiğimizi iddia ediyoruz. Dolayısıyla atalık tohumdan ürettiğimiz ve hiçbir teknolojinin, elektriğinin girmediği, tamamen doğal yöntemlerle ürettiğimiz tahin, Türkiye'nin her tarafına online olarak satışını yapmaktayız. Ve tahinimiz Türkiye'nin bence eşi benzeri olmayan bir tahin. Hiçbir şekilde üretim aşamasında bir kimyasal madde girmiyor. Yapım aşamasında da hem kavrulmasında hem öğütülmesinde tamamen su değirmeni ve doğal fırınla yapıldığı için hiçbir şekilde makine ve elektrik girmemektedir. Biz Türkiye'nin en güzel tahinini üretiyoruz dediğimizde aslında tahinin susam, yani tarladaki susamın hiçbir kimyevi madde kullanılmadan üretilmesi, ondan sonra üretilen susamın kabuğunun soyulması aşamasında tamamen organik yöntemler kullanılması ve ondan sonra tamamen doğal yöntemlerle taş fırında bunun kavrulması, kavrulduktan sonra tamamen 400 belki 500 yıllık tarihi geçmişe sahip su değirmenlerinde, taş su değirmeninde bunu öğütülerek tahine dönüştürülmesinden dolayı biz doğal ve organik diyoruz ve bunda çok iddialıyız. Bunun yanı sıra biz aslında pek bizim bölgede aslında rastlanılmayan Çukurca ve Derecik'te üretimini yaptığımız ya da ekimini yaptığımız çeltik tamamen Çukurca'ya özgü atalık tohumdan yaptığımız ve dedelerimizin belki yüzyıllarca yıl ekim yöntemiyle ektiği şekilde biz şu anda mutfaklarımıza giriyor yani. Ya biz susamın aslında coğrafi işaretlemesinin son aşamasına geldik. Kısa sürede inşallah susamın coğrafi işaretlemesini alacağız. Ondan sonra bizim tırşık dediğimiz, bazılarınca içli köfte dediği ve Çukurca'ya özgü olan yemeğimizi coğrafi işaretlemesini de alacağız inşallah.
Anadolu coğrafyasının birçok yerinde olduğu gibi Çukurca'da da taziye kültürü büyük önem taşır. Bu amaçla belediyenin yapmış olduğu taziye evleri, yaşanan acıların paylaşılması noktasında büyük görevler üstlenir.
2019'da bizi bu göreve layık gören başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tabii ki onların desteğiyle biz bu makamlara geldik. Onların destekleriyle biz bu projeleri yapıyoruz. Bunda en başta Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Göreve gelir gelmez aslında biz halkımızla hep iç içe olduğumuz için halkımızın talepleri doğrultusunda biz hizmet ürettik. En başta halkımızın bizden taziye evi talebi vardı. Kısa bir sürede pandemi olmasına rağmen 3 katlı taziye evi yaptık. Bir katı erkek taziye evi, bir katı bayan taziye evi, bir katı da yemekhane olarak yaptık. Ve biz şunu iddia ediyoruz ki bizim Hakkari bölgesindeki en güzel taziye evini yaptık. Aslında bizim taziye kültürümüz ilçemizdeki vatandaşlarımıza yemek konusunda büyük külfetler doğuruyordu. Yani ekonomisine çok büyük maliyetler çıkarıyordu. Biz bunu da çözüm olarak yaptığı taziye boyunca verilen yemekleri belediye bütçesinden karşılayarak ilçedeki vatandaşlarımızın bütçesine bir katkıda sağlamış olduk. Dolayısıyla taziyelerimiz çok ferah, güzel bir ortamda, yemekleri de hijyen ortamında hazırlanıp vatandaşımızın hizmetinde bunun mutluluğunu yaşadık kısa sürede.
Akdeniz ikliminin hakim olduğu Çukurca, seracılıkta da son dönemlerde önemli atılımlar yapmaktadır. Birçok yerde oluşturulan seralarda üretilen ürünler, ilçede olduğu kadar ilçe dışındaki birçok ilde de sofralardaki yerini almaktadır.
Aslında ilçemizin Akdeniz iklimine sahip bir bölge olduğunu söylemiştik. Bunun en büyük faydası olarak seracılıkta görüyoruz aslında. Biz 2019'da göreve başladığımızda hemen hızlı bir şekilde 1000 metrekarelik bir sera kurduk. Sera ile biz aslında ilçe merkezimize sebze, yani domates ve yeşillik üretmeye başladık. Kısa sürede vatandaşlarımıza aslında ürettiğimiz sebzeleri manavlardaki yarı fiyatına satarak vatandaşlarımızın ekonomisine bir katkıda bulunmuş olduk.
Burada aslında biz şey de yaptık, yani manavlara ya da toptancılara hiçbir şekilde satmadık. Direkt tüketicilere yönelik ve kilo kotası getirerek birçok ailenin mutfağına girmesini sağladık. Şunun mutluluğunu yaşadık aslında. Biz ürünlerimizi sosyal medyada paylaştığımızda 4-5 dakika içerisinde bütün ürünleri sattık. Dolayısıyla seracılığı hem seracılıkla çiftçilerimize rol model olmaya çalıştık, hem de seradaki üretimimizle çiftçilerimize eğitim vermeye başladık. Şimdi 2 tane ile başladığımız serayı bir 10 tane daha ilave ederek inşallah bu yıl 12 tane sera kurmuş olacağız. Ve daha çok vatandaşımıza ulaşmış olacağız. Yani yaptığımız seralarla hem vatandaşımızın bütçesine katkıda bulunuyoruz, hem de istihdama da bir nevi katkıda bulunmuş oluyor.
Çukurca'nın son yıllarda yapılan altyapı yatırımlarıyla çehresi değişiyor. Yapılan bu altyapı yatırımları kenti daha yaşanabilir kılmanın yanı sıra ilçe tarımına da önemli katkılar yapmaktadır.
İlçemiz 4 mahalleden oluşmaktaydı. Bir mahallemiz Dutluca Mahallesi. 53 yılından beri ilçe olmasına rağmen Dutluca Mahallesi'nin yolu yoktu. Dolayısıyla araçla ulaşımı imkansızdı. Göreve başlar başlamaz hemen 4-5 kilometrelik yeni bir yol açtık. Açtığımız yolla vatandaşlarımızın tarlasına ulaşabilirliğini sağladık. Ve yaklaşık 25-30 yıldır ekilmeyen o vadi komple ekilmiş oldu. Ve bizim aslında susamımızın, çeltiğimizin üretim miktarını arttırmış olduk. Ve vatandaşlarımıza, yani çiftçilerimize bütçelerine bir katkıda bulunmuş oldu. Hem yaptığımız yeni yol, hem DAP'la beraber yaptığımız sulama kanalı, kendi imkanlarımızla tarım alanına çektiğimiz içme suyuyla vatandaşlarımızın hem orada yaşanabilirlik seviyesini yükselttik, hem de tarlalarını ekmelerini sağladık. Şimdi vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde tarlalarına ulaşıp günübirlik tarlasını ekip tekrar evine, Çukurca'ya dönebiliyor.
Eğitim kalitesinin yüksek olduğu Çukurca'da eğitim alanında yerel yönetimlerin desteği de had safhada. İlçede yapılan gençlik merkezleri gençlerin eğitim konusunda önemli bir yer tutmaktadır.
Aslında Çukurca, Hakkari bölgesinin belki kültür bakımından aslında kültür seviyesi en yüksek yerlerden biri. Gençlerimiz arasında hem kızlar hem erkekler arasında eğitim oranının çok yüksek olduğu ve hem belediye hem devlet imkanlarının gençlerin okumasına yönelik her türlü seferberliğin yapıldığı ve hepimizin bu konuda üstümüze düşeni en üst seviyede yapmaya çalıştığı bir noktadayız. Bunun yanı sıra biz gençlere aslında ne yaptık? İlk görevi aslında başlar başlamaz biz gençlik merkezine gençlerin ders çalışabileceği bir ortam oluşturduk.
Çukurca Zap Butik Otel, Şehri Geziyorum'u sundu.